Değerli izleyiciler, A K M Metalurji T V Sektörel Sohbetler yayınının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda alüminyum metali üzerine sohbet edelim istedik. Özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısında hızlanan teknolojik ve endüstriyel gelişimin getirdiği kentleşme gerçeğiyle tüketim alışkanlıklarımız sınır tanımaz boyutlara ulaştı. Bunun sonucunda ne oldu? Doğal kaynaklarda tükenme, çevremizin ihmali ve bütün bunlara bağlı olarak da sosyal sorunlar başladı. iki bin kırk yılında dünya nüfusunun dokuz milyarı aşacağı, şu anki mevcut enerji tüketiminin iki bin ellilerde iki katına tırmanacağı öngörülüyor. Bu bağlamda da mevcut nüfusun gereksinimlerini karşılayan ancak gelecek kuşakların ihtiyaç duyacağı koşulları da gözeten, dolayısıyla doğal kaynakların özenli ve dikkatli kullanılmasını öngören sürdürülebilir bir kalkınma kavramı gündeme geldi. Bu kalkınma kavramına uyum sağlamasını beklediğimiz sektörlerin başında da metalürji sektörü geliyor. Daha az karbon salan ya da daha az enerji kullanarak yapılacak sürdürülebilir metalürjik üretimler daha bir önem kazanmaya başladı. Bu üretimlerin başında kullanım oranını her geçen gün artırarak sürdüren alüminyum metali geliyor. Alüminyum hafif, esnek, işlevsel ve en önemlisi yeniden değerlendirilebilir ya da geri dönüştürülebilir özelliğinden ötürü birçok uygulamada da aranan bir malzeme haline geldi. Bugünkü konuğumla alüminyum, alüminyum üretim proseslerinin birincil ya da ikincil tekniklerini, sürdürülebilir üretim modelinde alüminyumun niçin daha önemli hale geldiğini konuşacağız. Misafirim alüminyum endüstrisinde yurt içinde ve yurt dışında önemli tecrübeler biriktirmiş değerli bir metalürjist arkadaşım. Aynı zamanda kendisi Metalürji ve Malzeme Mühendisleri Odamızın İstanbul Şubesi'nin de şu anda Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Erman Car. Erman'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok yoğun olduğunu son dönemlerde biliyorum. İşte birazcık istersen şöyle bir alüminyum geçmişini biraz kendinden bahset, biraz da şu anda neler yapıyorsun onları bir konuşalım.
Yaş itibariyle otuz yıldan fazladır alüminyum çalışıyorum ben. İTÜ mezunuyum, İTÜ Metalurji. Ee, şu anda yaptığım aslında üç temel faaliyet var. Üç grupta daha doğrusu anlatmak mümkün. Bir tanesi ticari faaliyetler. Bir küçük firmam var Metalik diye Türkiye'de ve İspanya'da. Ağırlıklı proses dizaynı yapıyoruz. Ee, dökümhane ve geri dönüşüm tesislerine. Bir de ağırlıklı alüminyum, magnezyum.
Non-ferrous üzerine tabii ki.
Bir de e, arayüzey dizaynı. Hani dökümhane, geri dönüşüm tesisi ve sonraki prosesler işte ekstrüzyon, hadde vesaire.
Bu işin ticari boyutu. Şimdi son dönemde tabii şeye de girdik artık bu dekarbonizasyon projelerine de, yaşam döngüsü analizi vesaire. Çünkü artık orayı zorluyor. Hele alüminyum bu işin tam da göbeğinde. Diğer faaliyetler Ar-Ge faaliyetleri. Burada bir yüksek magnezyumlu alüminyum levha döküm projemiz var. Levha demeyeyim de şerit döküm projemiz var. Korelilerle, Kaytek'le. Orada da amacımız bu sık sık yangın çıkartan elektrikli araba bataryalarını, soğutucu plakalarını yüksek magnezyum alüminyumla yapmak.
Alaşım güçlendirme prosesi.
Tabii çünkü magnezyum alaşımda limitler var şu anda, işte yüzde dört beş civarı, hatta dördü pek geçmiyor da biz onu dokuz buçuğa kadar çıkartmak istiyoruz. Böyle bir Ar-Ge projemiz var Kaytek'le beraber. Diğer bir proje e, bu karbon tutma ve değerlendirme şu anda çok gündemde olan bir konu. Tutulmuş karbonu elektrolizle gene elektrikli arabaların pillerindeki anot kalitesinde uygun ikincil karbon üretmek ya da grafit üretmek üzerine bir projemiz var. Estonya firmasıyla. Diğer bir proje de magnezyumla ilgili. Geleneksel Pidgin prosesini ikame eden dikey retortlu ve ferrosilis yerine alüminyumun redüktan olarak kullanıldığı alüminotermik dikey magnezyum üretim prosesi. Bu dikey ve alüminotermik hem şeyi çok azaltıyor, enerji tüketimini ve karbon emisyonunu, hem de otomasyona çok müsait. Bunun dışında ha, unuttum söylemeyi, bir de dijitalleşme ile ilgili birkaç projemiz var. Mesela tamamen robotik dökümhane dizaynına başladık bir İspanyol partnerle beraber. Üçüncü grup etki faaliyette benim işte uzun yıllar süren, sen de biliyorsun, beraber dolduk orada, Azerbaycan macerası. Burada gene devam et.
Oraya da hala arada gidip geliyorsun herhalde.
Gene Azer Alüminyum'un danışmanlık, Azer Alüminyum danışmanlığı yapıyorum.
Danışmanlık yapıyorsun değil mi?
Orada tabii duygusal bağımız da var. Yani uzun yıllar yaşadım orada ben.
Tabii doğru.
Çocuklarım orada doğdu vesaire. Onlarla şimdi bir sıcak hatne projesi var. Onun bir anlamda işte süpervizörlüğünü yapıyorum. Günler böyle geçiyor.
Anladığım kadarıyla önümüzdeki günlerde bu high-tech projelerle ilgili de ayrı bir sohbet etme imkanımız olacak.
Tabii çok enteresan yerlere gidiyor. Özellikle şimdi dijitalleşme ve sürdürülebilirlik aslında birbirine paralel gitmeye başladı. Bir de alüminyum bu karbon salınımları, işte sıfır karbon hedefi vesairenin tam da göbeğinde. Şöyle düşün, işte demir çelik üretiminin toplam sera gazı emisyonları payı yüzde yedi, alüminyumun yüzde iki üç arasında. Yani az bir şeydi çünkü cevherden alüminyum üretimi çok enerji yoğun bir üretim. E, mecbur dijitalleşmeye doğrudan gidiyoruz. Bu ilk şeyle başladı. Fırınlarda kamera kullanımıyla başladı. İşte şimdi robotik döküme biraz yoğunlaştık. Orası da enteresan ve çok e, geniş potansiyel olan bir alan.
Ee, şimdi o konulara birazcık daha detaylı e, gireceğiz ama öncelikle farklı ülkelerde de yapılan farklı yatırım projelerinde de kafa yorduğunu biliyorum. Bugünkü konumuzun temelinde de alüminyumu konuşacağımız için istersen metalurjist arkadaşlarımızın da daha fazla bilgilenmesi anlamında alüminyum üretim teknikleriyle ilgili Ya da birincil, ikincil alüminyum üretim tekniklerinin arasındaki farklarla ilgili biraz konuşalım. Sonra sürdürülebilir üretim tekniklerine biraz daha detaylı girmiş olalım.
Evet. İşte senin de ilk başta bahsettiğin gibi alüminyum son yirmi yıl, otuz yıl, otuz yıl özellikle çok fazla tüketim artan bir malzeme. Burada da en önemli itici güç ulaşım endüstrisi. Çünkü daha hafif araç yapmak gerekiyor. Bu daha az karbon salınımı anlamına geliyor. Ve küresel karbon salınımının yaklaşık yüzde on dokuz yirmisi çünkü taşımacılık kaynaklı. Bunun içinde gemiler de dahil, uçaklar da dahil. Alüminyum popüler metal. İçinde çok kabaca iki tip alüminyum üretim yöntemi var. Biri cevherden, biri hurdadan. Cevherden dediğimiz ağırlıklı yüzde doksandan fazlası boksit cevheri.
Hı hı.
Boksit cevherleri önce Bayer prosesiyle, ki Bayer prosesi bir kostik leach proses, prosesi aslında. Hidrometalurjik proses. Alümina üretimi, metalurjik kalite. doksan sekiz buçuk civarı alümina içeren bir e, ürün. Arkasından alüminanın elektroliz hücrelerinde elektroliziyle metalik alüminyum üretimi. İşte bizim Seydişehir'in yaptığı gibi. Burada sıkıntı şu, özellikle elektroliz çok fazla enerji yoğun bir sektör. İşte sen çağırmadan önce baktım bu sabah. Yaklaşık dünya ortalaması bir ton alüminyum için sadece elektrolizde on dört bin yedi yüz kilowatt saat enerji harcıyorsun.
Evet.
Bu ciddi bir rakam. Aynı zamanda karbon da salıyorsun demek bu enerji üretimi sırasında.
Evet.
Bu birinci, birinci yöntem. İkinci yöntem daha basit. Hurdadan alüminyum üretimi. Biz iki tip hurda tarif ediyoruz. Bir tanesi eski hurda, yani kullanım ömrünü doldurmuş malzeme, alüminyum malzeme. Öbürü yeni hurda. Hani proses sırasında oluşan ve o, o saha içerisinde tüketilen hurda. Burada da enerji tüketimi birinciliğe göre yüzde beş ila yüzde sekiz arasında. Birçok literatürde yüzde beş diye geçer ama gerçekte yüzde sekize kadar çıkıyor. Bazen hurdanın kirlilik ya da diğer içerdiği fiziksel, fiziksel kontaminasyonlara bağlı olarak. Bu da ikinci üretim. İki tane temel şey var burada. Bir, ikincil malzeme her zaman yüzde yüz kullanamıyorsun. Örneğin folyoda, örneğin jantta kalite sorunları yaratıyor. Ama o konuda da birçok çalışma var. Nasıl kaliteyi iyileştiririz, nasıl daha iyi rafine ederiz diye. Diğer bir konu da hurda ayırma. Bu sıkıntılı bir iş. Çünkü doğal olarak e, aslında ideali amaç, amacı aynı hurdayı aynı üründen yapmak ama fiziki koşullar buna müsaade etmiyor.
Demir çelik endüstrisinde hurda mühendisliği dediğimiz bir kavram var son yıllarda ama alüminyumda da var mı?
Hı. Alüminyumda çok yok. O şöyle yok. Ee, aslında sektör şöyle. Türkiye'de yok mesela. Dünyada ya da işte Batı dünyasında bir hurda toplama merkezleri var. Hurda işleme merkezleri var ve işte eriticiler var. Ergitme yapan yerler var. Mesela Türkiye'de bu hurda değerlendirme tesisleri yok. Yani toplayan ergitiyor aynı zamanda.
Hı hı.
Burada bu şey sırasında, hurda değerlendirme sırasında bu tasnifler yapılıyor ama alüminyumda henüz demir çelik kadar hassas tasnif yok. Öyle bir ayrı şey de yok.
Belki gerek de yok.
Ya şöyle söyleyeyim ben sana, literatürde biz şey takip ediyoruz.
Dönem içinde olabilir belki.
Amerikan e, literatüründe elli dört çeşit hurda tarifi var. Fakat fakat piyasada beş altı çeşit hurda var tarif ettiğimiz.
elli dört çeşit.
E, oradan gidiyorsun. Zaten belli kritik ürünlerde hurda kullanımı sınırlı.
Yani o çok öyle çelik, demir çelik kadar bir ayrı iş alanı yok henüz.
Şimdi alüminyum metali özelinde konuşacak olursak bu metal her geçen gün çeliğin de bir sürü kullanım noktalarında yerini alan bir malzeme ve burada önemli noktalardan bir tanesi de sürdürülebilir üretime de müsait olması.
Yerini alıyor. Hı.
Biraz istersen bu konulardan bahsedelim.
Tabii o, o alüminyum tam bu işin göbeği derken onu kastettim. İki türlü bakmak lazım. Bir, alüminyum üretimi şeye çok müsait. Geri dönüşümden dolayı. Ki ben bu geri dönüşüm lafını sevmiyorum ama yerleşti artık Türkçe'ye. Ben, şey daha güzel geliyor bana. Yeniden değerlendirme, yeniden üretim ama artık yerleşti. Biz de geri dönüşüm diyelim. Buna müsait olması, işte yüzde beş sekiz kadar enerjiyle bu çok büyük bir rakam. Ve yani toplamayı çözdüğün anda bunu e, aktive etmek çok kolay. İkinci boyutu ise e, Ali, yani birinci boyutunda hani demin bahsettiğim on dört bin yedi yüz kilowattlık enerji bir anlamda alüminyum içinde depolanıyor. Buna gömülü enerji de diyebiliriz.
Evet.
Ve bu her sonraki e, geri dönüşüm aşamasında bu enerjiyi aslında bir anlamda kullanıyorsun.
Kullanmış oluyoruz. Burada da enerji tasarrufu biraz da burada ortaya çıkıyor.
Enerji bankası gibi. Tabii enerji bankası gibi davranıyor. Malzeme olarak baktığında ise temel özelliklerinin hafif olması. Özellikle magnezyumlu alaşımlarında mukavemet değerleri çoğu zaman çeliğe yaklaşıyor. Hatta geçiyor. Bizim bu demin bahsettiğim işte Kaytek projemiz de şey, paslanmaz çeliği ikame eden bir alüminyum levha, alüminyum kalitesi yaratmak ya da üretmek. O anlamda önemli bir şey. Çünkü hafif araba ya da hafif uçak, hafif gemi daha az yakıt demek. Daha az karbon salınımı demek. Şimdi yeni moda şey var. Akıllı binalar.
Hı hı.
Bunların ısı izolasyonları. Gene alüminyum burada önemli bir şey rol oynuyor. Öbür taraftan bu rüzgar ve güneş santrallerindeki en önemli yapısal malzeme alüminyum.
Hı hı.
Çünkü hafif ve korozyon direnci yüksek. Bu anlamda sürdürülebilirlik için kritik malzeme. Hatta bir enteresan rakam var. Geçen sene O E C D yayınladı sanırım. iki bin altmış yılında ya da World Bank yayınladı, ikisinden biri. Alüminyum tüketimi yaklaşık iki yüz kırk milyon tona çıkacak iki bin altmışta ve buna şu anda yüz milyon ton civarı çıkacak ve bunun yarısı geri dönüşümden gelen metal olacak.
Şu anda ne kadar? Ya iki buçuk katına çıkacak.
Şu anda o geri dönüşümden gelen metal yüzde otuz beş civarı gibi. Böyle bir enteresan şey var.
Ama birincil üretim tesislerine her zaman da ihtiyaç duracak.
Var, orada da enteresan şeyler oluyor. Belki daha sonra konuşuruz. Orada teknoloji biraz gelişiyor. on dört bin yedi yüz kilowatt saat ton başına dünya ortalaması ama mesela en iyi teknolojiler var. İşte bir şeydir, best available teknoloji diyorlar. Şeyler literatürde geçiyor. on iki bin kilowatt. Norveçler düş-, düştü bu rakama. Aynı zamanda ya orada büyük oranda bu, e, e, bizde enerji, alüminyum hücresi içerisinde enerji döngüsünü e, tamamlayan alüminyum barlar vardır.
Nasıl yaptılar bunları?
O barların konfigürasyonuyla, konfigürasyon değiştirerek e, yapıyorlar.
Biraz işin içine daha fazla mühendislik ya da teknoloji koydular.
Birincisi bu. Aslında fizik giriyor. Yani bugün malzeme, yani malzeme bilimi ile fizik bilimi birbirine çok yakın çalışıyor.
Fizik.
Hatta birçok üniversitede fizikçiler malzemeci oldu artık. Bu enteresan bir şey var. İkincisi de çok hassas otomatik kontrol sistemleri var. Çünkü elektrolizde birçok reaksiyon hala bilinmiyor ama işte yavaş yavaş çözülmeye başlanıyor.
Diğeri de enerji, yani enerji verimli ve yeşil enerji kullanımı. En iyisi ama termodinamik olarak on bin kilowatt saatin altı mümkün değil. Çünkü elektrot hücrelerinde biz biraz da bilinçli bir soğutma isteriz ki kabuk yaratalım. Ee, orası biraz daha komplike bir şey. İnert anot var şimdi. Mesela böyle bir tesis başladı. İnert anot, karbon anot yerine. Alcoa ile e, Quebec devleti, işte Kanada'da da şey var ya, eyalet devletleri, onların bir projesi. Şu an pilot tesisten bir üst aşamaya geçtiler.
Onun ne özelliği?
Orada da şey şu, inert anot sırası normalde karbon anot kullandığında elektrolizde karbondioksit ya da monoksit üretiyorsun. Bodart dengesine göre.
Evet.
İnert anotta oksijen üretiyorsun. Yani tam tersi, temiz bir şey üretiyorsun. Orada da bilinmeyenler var. Şeyi hala saklıyorlar. Anot malzemesi nedir? Yani kullanmak, temin etmek mümkün müdür? Orada ikinci bir handikap da e, karbon anot yanarken ya da okside olurken enerji üretiyor. Ama inert anotta böyle bir durum yok. Onun için birim enerji tüketimin daha yüksek olacak geleneksel yönteme göre. Orası soru işareti. Çok bilinmeyen var ama işte bir tesis var şu anda. Tabii temel problem bu elektriği yeşil yapabilmek, yani becerebiliyorsan. Ama o da globalde baktığında çok zor çünkü da bugün dünya üretimi yüz milyon tonsa bunun yüzde elliden fazlası. Yani yetmiş milyon ton primer, otuz milyon hurdaysa primerin yüzde elliden fazlası Çin'den geliyor. Çin üretiyor. O da kokla, kömürle üretiyor.
Evet. Evet.
Hindistan kömürle üretiyor. Bizim körfez ülkeleri şu an çok e, kapasite artırıyorlar. O da doğalgazla üretiyor. Doğalgaz da masum değil. Yani doğalgazın da karbon emisyonu kömürün yüzde yetmişi kadar.
Yüzde yetmiş.
Tabii yani doğalgaz da çok yok.
Ben daha aşağıda olduğunu biliyorum.
Doğalgaz da çok masum bir yakıt, fosil yakıt değil. Ruslar ağırlıklı suyla üretiyor ama işte onda da bir sürü anti-dumping vesaire hikayeleri var. Yani birincil üretimin yeşillenmesi ağırlıklı olarak enerji, ona kapsam iki diyorlar. Enerji üretiminin yeşillenmesiyle alakalı. Buna karşın e, geri dönüşüm çok büyük avantaj ve kısa vadede çok somut bir avantaj. Yani kullanılabilir bir avantaj.
Peki birincil ve ikincil alüminyumda biraz bahsettin ama o konuyu biraz e, izleyicilerimize de aktaralım. E, Bizleri önümüzdeki dönemde kısa ya da orta vadede bekleyen geleceğe dair ne tür teknolojik gelişmeler öngörüyorsunuz?
Şöyle bir e, patika var aslında. Patikalar hazırladı Uluslararası Alüminyumcular Birliği. Üç tane patika var. Bir tanesi işte yeşil enerji kullanımı. Tabii bu yani kulağa hoş geliyor da işte Çin'e, Hindistan'a işte ya kardeş sen kömürden vazgeç, hani işte ya da hidroya, solara geç demek mümkün değil. İkincisi proseslerin e, iyileştirilmesi.
İyileştirilmesi.
Buna işte kapsam bir diyorlar. Direkt emisyondan azaltılması. İşte orada bahsettim inert anot vesaire. Tabi burada şey de var. Daha büyük akım şiddetine sahip hücreler, işte daha yüksek e, akım verimi.
İşte Hydro Norveç'ten yaptığı gibi daha düşük şey tüketimi. Üçüncüsü de geri dönüşüm yani. Ama kısa vadede ve orta vadede en somut ve çözüm olacak şey geri dönüşüm. Başka bir şey daha var. Mesela iki bin elli sıfır karbon hedefi. Mesela inanmıyorum ben buna. Bu bir proje. Bizim Erol abinin, Erol Metin'in lafıdır bu.
Evet.
Proje yani bu. O, o korozyon gibi hani sıfırlayamazsın ama ne kadar azaltırımın üzerine doğru gidiyorsun.
O kadar iyi.
Çünkü hedef o yani ama alüminyum özelinde sıfır mümkün değil.
Ha, hedef o olmalı aslında.
Dediğim gibi ya sen nasıl, geçen birisi hesaplamış. Bütün dünyadaki e, alüminyum tesislerinin kullandığı fosil yakıtları yeşil yakıtla e, ikame etmen için harcaman gereken para yüz on beş trilyon dolar diye bir hesap çıkarmışlar. Yani şeyini bilmiyorum. Ama bir ölçüt yani.
Nasıl bir hesap endeksi kullandıkları?
Yani, yani ama bir ölçüt yani hakikaten. Çünkü yüzde elliden çoğu işte Çin, Hindistan e, kömürle üretiliyor. İşte öbür taraf doğalgaz üretiyor vesaire. Çok büyük yatırım. Ama geri dönüşüm kısa vadede elimizdeki en büyük e, bu düşük karbon düşürmek için en büyük araç.
Ee, benim geri dönüştürülebilir metal olması nedeniyle ya da e, yeniden kazanılabilir bir metal olması, sen bu deyime biraz karşısın ama e, alüminyum özelinde sürdürülebilir birazcık kavramını bugün aslında paylaşmak istedim seninle. Benim sormayı unuttuğum ya da senin eklemek istediğin başka şeyler de var mı? Onları istersen birazcık ekleyelim.
Şeyi düzelt, o, ekleyeyim onu. Ben o hassas olduğum şey şu. Geri dönüşüm dediğiniz zaman ya da işte recycling dediğiniz zaman amaç o, o, e, kullanım ömrünü doldurmuş hurdadan orijinal mamul yapmak. Yani alüminyum, alüminyum, alüminyum yapmak.
Hı hı.
Geri kazanım dediğin zaman işte recovery, orada da mesela cüruftan metali kazanmak.
Hı.
Atıktan ya da yarı yarı üründen kıymetli bir şey, kıymetli bir şey.
Ha, farklı. Evet, anlaşılır anlamda farklılıklar var.
Onun için o şeyi itiraz ettim kavrama. Onlar iki farklı kavram. Şey yani alüminyum ihtiyacı artacak. Kesinlikle bunun önünde şey yok. İşte en son iki gün önce okudum. Bu ay Çin son çeyrekte yüzde üç arttırmış alüminyum üretimini. Bir de şimdi Çin şeyi de düş- kaldırdı ya da düşürdü ihracat vergisinde. İşte Rusya'ya bir anti-dumping var vesaire. Yeni yatırım bu ara pek yok. Ama geri dönüşüm konusunda inanılmaz yatırımlar var. Sırf benim yani hani benim ucundan takımın parçası oldum, on dört tane yatırım var şu an Avrupa'da.
on dört tane. Hı.
Benim en büyük dileğim bu geri dönüşüm konusundaki şeyin e, hassasiyetin ve önemin bizde de e, anlaşılması ve bu tür desteklerin işte devlet tarafından vesaire verilip bizde de bir geri dönüşüm sektörünün oluşması lazım. Türkiye turizm ülkesi. Her yıl işte otuz milyondan fazla turist, turist geldiği söyleniyor. Bu demektir ki ciddi bir alüminyum tüketimimiz var eskiye göre.
Evet.
E, ya bu hurdanın bir şekilde tabii özellikle işte banka yani alüminyum içecek kutularında bu, bu şeyin e, hurda envanterinin çıkartılıp ve bir geri dönüşümün desteklenmesi lazım.
Öz, özellikle yiyecek ve içecek sektöründe.
Çünkü bizim alüminyumuz da yani boksitimiz çok az. Seydişehir'in bir rezervi var ama yaklaşık on yıllık. Onların kendileri söylüyorlar. Ele-, enerjimiz yok zaten. Yani cevherden metal üretme şansımız çok yok. Ama bir yandan işte savunma sanayi diyoruz, işte bir sürü otomotiv sanayi diyoruz. Alüminyuma ihtiyacımız var. Bu geri dönüşüm bizim için önemli bir çıkış yolu. Ama onu da böyle bilim, bilimine, tekniğine, adabına uygun yapmak lazım.
Evet.
Ee, bu inşallah bizim ülkemizde de önemi anlaşılır ve bu konuda yatırımlar vesaire başlar. En büyük temennim bu.
E son dönemde aslında e, ikinci alüminyumda ciddi yatırımlar.
Ahmet, problem şu, son dönemde ikinci alüminyum dahil olmak üzere bizde fizibilite yapma alışkanlığı yok. Yani fizibilite yapma alışkanlığı olmadığı için de yapılan yatırımlar hep e, gecekondu gibi oluyor. Yani birincisi bu. İkincisi evet çok yatırım var ama bunlar hepsi küçük ölçekli tesisler. Ya bugün biz Avrupa maliyetleriyle yıllık yirmi beş bin tonun altındaki bir e, geri dönüşüm tesisini feasible görmüyoruz.
Evet.
Üçüncü bir şey var. E, alüminyum geri dönüşümdeki temel, şimdi eskiden maliyet paraydı. Şimdi maliyetin üç tane ayağı var. Para, karbon ve çalışan sağlığı, işçi sağlığı, ne diyorsun? Bir sürü terim var onunla ilgili. Artık adam buna da bakıyor. Yani sen ne kadar karbon salıyorsun? İşte şeyler başlayacak şimdi iki bin yirmi beş sonunda, yirmi altı başında sınırda karbon vergisi.
Evet.
Soracaklar bunu. Bunları da dikkate alarak şu an yirmi beş bin ton yıl kapasitenin altı, yani benim şahsi hesaplarımda şey çıkmıyor. Feasible çıkmıyor. Niye yirmi beş bin ton? Çünkü teknolojiden dolayı yirmi beş bin ton. Yani kullanacağın fırın tipi. Mesela ben on dört tonun altında fırın sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Yani bu benim duygusal şeyim değil. Çünkü ısı transferi çok düşüyor. O zaman enerji tüketimin çok artıyor. İşte ona göre uygun brülörler kullanman lazım. Karıştırma sistemleri kullanman lazım vesaire vesaire.
Enerji maliyetlerini artırıyor.
Tabii enerji maliyeti arttığı zaman da karbon daha çok salıyorsun. Bu ilişki çok birbiriyle e, şey, metal verimi yüksekse enerji verimi yüksek, daha düşük karbon salıyorsun. Bu kadar net.
Kesin.
Bu da bir şey, teknik yatırım ve bir kapasite istiyor.
Evet.
Bizdeki yatırımlar, evet çok iyi niyetli yatırımlar var ama ben çok böyle hani teknolojik gereksinimlerle birebir takip eden, örtüşen pek olduğunu maalesef düşünmüyorum.
Örtüştüğünü düşünmüyorsun. O zaman burada sanayicilerimize de biraz daha iş düşüyor.
Tabii. O düşüyor, devlete düşüyor. Teşvik programlarında bunu öne almaları lazım. Yani ya biz alüminyumsuz bir şey mümkün değil yani hayat. Hele bizim gibi bir ülkede, ya Türkiye büyük ülke, Avrupa'nın en büyük çelik üreticisi.
Evet.
Alüminyum sektörünün yıllık cirosu dört buçuk beş milyar dolar işte ithalatı, ihracatıyla. Ama bizde ham madde yok. O zaman hurdaya, yani ikincil kaynaklara dönmemiz lazım. O konuda Ar-Ge yapmamız lazım. Mesela o da çok şey, çok fazla bizde Ar-Ge de yok alüminyumla ilgili.
Evet.
Örneğin mesela bizde nefe, e, alünit var. Mesela boksitten değil de alünitten nasıl metal kazanırız? Bununla ilgili bir şey yapılabilir.
Hmm.
Zamanında bir yapılmıştı ama öyle hepsi kaldı. Yani uzun soluklu programlar lazım.
O zaman sen ve senin gibi değerli meslektaşlarımız bu konuda birazcık devlet bürokrasisiyle ilişki içine
Ya biz işte hem oda üzerinden hem yani işte belli periyotlarda çağırıyorlar. Biz de gidiyoruz, e, şeyi anlatıyoruz elimizden geldiği kadar bu işin önemini, kıymetini ama tabii yani bu hayatta her zaman mühendislik ve işte ticari etkinlikler örtüşmüyor. Yani ama mesela bu alüminyum konusu örtüşen konulardan bir tanesi. Çünkü sonunda bir şey var. İşte sıfır karbon hedefi vesaire bir fayda var. Daha genel söylersek eskiden teknolojiyi bize nasıl öğrettiler okulda hatırla. İnsanın doğaya egemen olma çabasıydı. E şimdi onun tanımı değişti. Artık teknoloji insanın doğayla uyumlu olma çabası. E bunun da önemli yollarından biri alüminyum.
kesinlikle.
Düşünsene daha hafif araba demek daha az e, karbon salman demek, işte elektrik kullanman demek.
Hmm.
Yeşil elektrik mümkün yani belli kaynaklarda. Şimdi pil teknolojileri de artık ilerlemeye başladı. Depolama da artık belli limitleri geçti. Çok parlak bir şey var. Arada şey de söyleyelim yani biraz ukalalık yapıp genç arkadaşlara da yani alüminyum çalışsınlar. Alüminyum önü ciddi açık ve parlak bir konu. Özellikle geri dönüşüm tarafı.
Hep ben yeni yetişen metalurji mühendisi arkadaşlarımızda da alüminyuma yönelik çok ilgi aslında görmüyorum ama
Biraz da okulla alakalı. Çok üniversitelerde de
biraz daha son dönemlerde tabii malzeme yoğunluklu arkadaşlar e, görev almaya başladılar. Herkes üretimden kaçmaya başladı.
hoca bile, yani kimyasal metalurjide çok hoca bile kalmadı artık.
Değil mi?
Yani çok yok maalesef. İşte mesela T M S'e gidiyorduk işte hala takip ediyorum. T M S'te eskiden hep Avrupalılar sunum yapardı. Şu anda hep Çinli ve Hintliler yapıyor. Çünkü onlar çalışıyor. Ekstraktif metalurji. O da bir başka şey, e, zafiyet.
Evet.
Ama bizim boyumuzu aşan <laughs> zafiyetler tabii yani.
Var mı abi başka ekleyeceğim bir şey?
Ya bu işte dediğim en son genç arkadaşlar. Ben çalışıyorum da yani işte oda üzerinden de okullara, üniversitelere sık sık gitmeye, çocuklarla beraber olmaya hem enerji de veriyor. Bu yaştan sonra. Alüminyum yeni bir alan, magnezyum yeni bir alan. Nadir toprak elementleri bunlar yeni alanlar ve çok bakir alanlar. Ben genç arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim.
Öneririm diyorsun.
Bir de şey tabii yani enternasyonel mühendis olmak lazım. Yani çok böyle lokal kalmamak lazım. Dünya çok başka yerlere gidiyor. Biz biraz orada sıkıntılıyız. Belki bu genç kuşak o süreci de tamamlar.
O İstersen bunu bir sonraki dönemdeki sohbetlerde, yok anla, onu demiyorum ama Ee, daha şey bir konu aslında, mühim bir konu ama.
Çok konuştum diyorsun. <laughs> Abi biz, biz, bizde laf çok bitmez. Konuşuruz onu da sonra. <laughs> Ben tekrar teşekkür ederim hem sana, hem eski dostluğumuz var, hem A K M'ye, A K M uzun yıllardır bizim bütün etkinliklerimizde hep yanımızda olan bir şey, bir işletme.
Peki de
Arkadaşlarımız zaten çoğu çalışanlarımız hepsi. Tekrar çok teşekkür. Umarım faydalı olmuştur.
valla buraya geldiğin ve bizim bu programımıza konuk olduğun için biz de çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi ben biliyorum, senden gelince emir telakki ederim yani.
Çok estağfurullah, olur mu öyle şey?
<laughs>
Olur mu? Değerli izleyiciler, Erman Hoca'yı aslında yakalamak kolay değil. Dediğim gibi son dönemlerde oldukça yoğun ve sürekli ülkeden ülkeye gezip farklı projelerde boy gösteriyor. Kendisine güzel sohbetinden ve vermiş olduğu teknik bilgilerden ötürü de çok teşekkür ediyorum. Biz de tabii alüminyum sektörüne farklı ürün gruplarıyla hizmet veriyoruz ama işin içinde bilfiil bulunuyor olmak da bu anlamda kendisini daha farklı kılıyor. Umarım sizler için de verimli bir <laughs> söyleşi olmuştur. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyor. Bizi takipte kalmanızı sizlerden rica ediyor. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler temenni ediyoruz.